Evet arkadaşlar, Mehmet'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhabbet kuşları hakkında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Bunları birkaç e, üç başlık altında topladım. E, hanımım bu konuda bana yardımcı olacak. E, soruların ilkini alalım inşallah.
Evet. Muhabbet kuşları nasıl beslenir?
Muhabbet kuşları bilindiği üzere tahıllarla, çeşitli tohumlarla, bitkilerle, e, doğada ve ayrıca börtü böcekle beslenir. E, bu beslenme sürecinde tabi evdeki muhabbet kuşlarımıza baktığımız zaman çoğu zaman karışık muhabbet kuşu yemi veriyoruz ama bu onların gereken e, vitamin ve e, mineral ihtiyaçlarının tamamını karşılamıyor. Bunun üzerine eğer verim almak, üretim yapmak ve daha sağlıklı bir yaşam sürebilmesi için e, bunlara gerekli ölçülerde bu vitamin ve mineral takviyelerini yapmak zorundayız arkadaşlar. E, neden önemlidir? Çünkü e, biliyorsunuz ki muha- muhabbet kuşlarında bağırsak florası çok önemlidir. Kuşun e, sağlıklı ve zinde olması için buna önem arz eder ve bunun için çeşitli e, mamalarla desteklememiz lazım. Nasıl ki biz vücudumuzda her zaman aynı besinleri yediğimizde belli başka eksiklikler ve hastalıklar meydana geliyorsa muhabbet kuşlarında da bu meydana gelmektedir. E, ayrıca evde üretim yapan e, veyahut da e, farklı yerlerde üretim yapan veya tek muhabbet kuşu bakan arkadaşlar için önerebileceğim, ben de sürekli denediğim yeni karışımlar var. Hatta e, aktardan almış olduğum, içerisinin araştırmış olduğum belli bir karışım var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimde iki tane kavanoz var. Bu kavanozun içinde tabi bunların belli oranları var. Mama yaparken de kullandığım oranlar var. Ee, F üç adlı karışımda hibiskus, e, mercan köşk, ağlı çiçeği, mısır püskülü, kara hindiba, açlık otu, cuva çiçeği, kiraz sapı, kantaron, e, çakışır otu, funda yaprağı var. Bunu genelde e, bir çay kaşığı kadar mama yaparken mamaya karıştırıp da koyuyorum. Diğer F altıda ise defne yaprağı, oğul otu, çoban çökertme, cuha çiçeği, mercan köşk, adaçayı. Bunu da e, yarım çay bardağı katıyorum ve yaptığım mama çözeltilerinin içine ekliyorum. Haftada aşağı yukarı üç gün dört gün bunu kullanıyorum. Ee, daha sonra e, tabi sürekli Yumurta oluşumu için selenyum miktarı çok önemlidir. Bunun için yumurta kabukları ve yumurtanın beyazı, sarısıyla beraber veriyorum. Ondan sonra kabak, yani mamanın içeriği çok fazla e, gelişebiliyor. Ama yaptığınız mama kıvamı sulu olmaması lazım. Sulu olursa eğer e, sulu olacak mama, e, mama kuşlarınızı ishal yapabilir. Yani bu kullandığım e, yiyecekler bağırsak florasını düzenleyici, gribe nezleye iyi gelebilecek e, ve ayrıyetten kan dolaşımını hızlandıran e, bitkilerdir. Fazla uzatmayalım. Diğer soruya geçelim.
Muhabbet kuşlarında ilaç kullanımı.
Muhabbet kuşları bilindiği üzere e, şimdi ilaçları çok sık kullanan üreticiler arkadaşlar var veyahut da hiç kullanmayan bitkisel yollarla doğal ortamında çözülmesi gerektiğiyle alakalı e, izlenime sahip olanlar var. Ben şimdi bitkisel olarak kendim çözmeye çalışıyorum ama hastalık durumlarında e, ilaç kullanılmasını öneriyorum. Çünkü e, daha hızlı ve daha akıcı bir şekilde çözüyor. Çünkü e, bağırsak florasının bozulmasının nedeninde oluşan hastalıklar var. Bir de vücudunda mantar e, hastalıklarından meydana gelen hastalıklar var. Yani bakteri ve mantar ayrımı yaparsak. E, bunlara etki edebilmesi için ilaç bu konuda gerçekten önemli. Ama dediğim gibi sürekli ilaç verilmesi hem hayvanı yorduğu gibi hayvandaki yararlı bakterileri de dışarı atacaktır. Bunun için daha diğer hastalıklara mesela e, bir e, bakteriyi öldürmek için kullandığınız bir ilacın etken maddesi bağırsağında bulunan bütün e, yararlı bakterileri de dışarıya atımını sağladığı için başka bir bakterinin orada üremesine neden olabilir. Bu da sizin verdiğiniz ilacın diğerlerine karşı tepkimeye girmemesine neden olabilir. Yani bir hastalıktan kurtarılırken diğer bir hastalığa bu, e, bulaşmasına neden olur. Bunun için e, ilaç kullanımımızı mümkün olduğunca minimumda tutmamız gerekir. Ee, tabii ben ayrıyetten senelik kür yapıyorum. Ee, bu kürde nedir? Dış parazit, iç parazit, kursak mantarı. Bunun dışında e, bitkilerle destekliyorum. İlaç kullanılmasını yani bu şekilde destekliyorum. Ee, bunun dışında tabii ilaç kullanırken de günlük olarak bu ilacın suluklarından e, temin etmeniz lazım. Çünkü muhabbet kuşları suyla oynamayı severler. Yedikleri mamaları getirip suyun içine bırakırlar. Biliyorsunuz kusma yoluyla birbirlerine, hele ki yavrularını temizlerken e, ağızlarından bulaştığı için beslerken veya eş eşi de besleyebiliyor. Bu konularda sıkıntı oluyor. E, hani bir gün ilaç vermiş oluyorsunuz, suluğun geri kalan bütün sürede ona zehir vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ilacınızı günlük olarak takip etmeniz, e, değiştirmeniz gerekmektedir.
Evet.
Salma üretimindeki ve kafes üretimi hakkındaki düşünceleriniz ve başınıza gelen tecrübeler.
E, şimdi e, salma üretimindeki ben verimi daha yüksek olarak görüyorum. Yani bu kuşların birbirine adaptasyon süreci biraz uzun olabiliyor. E, çünkü salma üretiminde şöyle bir fark olabiliyor. E, muhabbet kuşları hani kendileri eşlerini seçme ihtimalleri olduğundan dolayı daha çok verim alabiliyorsunuz. Tabii bu katkıda sağladığınız besinler, onlara verdiğiniz vitamin ve mineraller bu e, da önem taşımaktadır. Strese girmemesi lazımdır. Ama kuşlar sürü psikolojisine sahip oldukları için e, salma üretiminde daha hızlı bir şekilde yumurta alma olasılığınız ve daha kolay temizliği, mesela tek tek kafeslerin temizliğinin hepsinin altının boşaltıp günlük olarak temizlenip yeniden dezenfekte edilip konulmasından ziyade on kuşun bir arada bulunmuş olduğu bir e, salma kafesi çekip temizlemek daha kolaydır. Ama bunun yanı sıra kendi başıma gelen olaylardan biri kıskançlık olabiliyor. E, muhabbet kuşları yumurt, başka yuvaya girip onun yumurtalarını kırabiliyor. Bunların iyi gözlemlenmesi lazım. Muhabbet kuşu iki yuvaya birden yumurtluyor. Tabi haliyle yani ikinci yuvaya yumurtladığı yumurtalar dışarıda kalacağı için çıkmama olasılıkları oluyor. Yani e, bunda kuşu iyi izlenip ve bu kuşa ek olarak ne yapılmalı, bununla ilgili düşünmeniz gerekiyor. İlla ki salma kafesinden ayıracağınız diye bir seçenek yok. Ee, başıma gelen olaylardan bir tanesi, gerçi bu çoğu yani tekli kafeste de olsa muhabbet kuşumun bir tanesi yavrularını çok feci bir şekilde darp etmişti. Ee, bu başıma gelmişti üretim kafesinde. Başka bir şey, e, bir kuşum iki yuvalığı birden kullanıyordu. Yuvalığın birini kapattım. Ondan sonraki e, ilk, yumur, ilk ağız yumurtalarıydı. İkinci ağız yumurtalarında bir daha yuvalığı karıştırmadı. O yuvalığı açtım. Ee, daha sonra yakın zamanda geldiğim süreçte tabi burada gözlem sürekli gözlemliyorum. Ee, sonra tabi yavruları döven anne kanlarını içtiği için hastalık geçirdi. O hastalıktan kurtuldu ama onu ben tekli kafese aldım. Daha sonra e, muhabbet kuşlarında e, yerlerin mesela tekli üretim kafesinde bulunan bir muhabbet kuşum yumurtlamıyordu. Karşısında salma kafesi görüyordu sürekli. Daha sonra bunu salmaya attığım gün yuvasını seçti, sanki eliyle koymuş gibi ve iki gün sonra falan ilk yumurtasını bıraktı.
Yani böyle bir avantajı oluyor. Bazı kuşlarda sülük psikolojisine daha yatkın oluyor ama bazı kuşları saldığın zaman bir afallama süreci geçiyor. Çünkü salma kafesinin ebatları büyük olduğu için kuş rahatça uçmaya uçması gerekiyor. Bu da kanatlarındaki bazı e, kanamalar meydana geliyor. Çünkü e, dar kafeslerde veya tek üretim yaptığınız kafeslerde kuş çok fazla kanat çırpmaz. Ama salma kafeste daha doğal ortam olduğu için ve daha büyük ortam, geniş ortam olduğu için kuş sürekli hareket halindedir. E, velhasılı bu ben daha önceden atmış olduğum yavrular vardı. altı çiftim. yedinci çifti de attım. Sıkıntı yoktu. yedi yok. beş çiftim vardı ayırdığımda. altıncı çifti attım. Sıkıntı yoktu. yedinci çifti attığımda altıncı çiftin erkeği yedinci çiftin erkeğine sanki kur yaparmış gibi e, daha önce hiç başıma gelmemiş. Kuş yumurtla yumurtla üç tane yumurtası vardı. Yani o çiftin dişisine göz dikti anladığım kadarıyla yumurtaları kırdı. Ona yer gösterebilmek için. Çünkü ilgi alaka ama dişi yüz vermeyince bu sefer hani birkaç gün boyunca benim aşağı yukarı beş tane yumurtamı kırdı erkek kuş. Dişisini yuvadan çıkartıyor, yumurtaları kırıyordu ve daha sonradan e, eşler oturduktan sonra tekrardan normal düzenine döndü arkadaşlar. E, besin yemeleri, akıllı yemliklerin değiştirilmesi, sulukların değiştirilmesi e, salma kafeslerde daha iyi ve daha fazla verim var. Ama dediğim gibi bu verimin bir de tezi, temizlik ve dezenfekte sorunu var. Ayrıca muhabbet kuşlarınızı sürekli gözlemlemeniz lazım. Çünkü farklı yumurtaları kırma ihtimalleri olabiliyor. Yani aşırı e, bir yumurta kırma olasılığı olduktan sonra veya yuvaları karıştıran kuşlar olduktan sonra onları ayırmanız gerekir. Bu tabi sizin bileceğiniz iştir. Yani benim bugünlük söylemek istediklerim bu, bu kadar arkadaşlar. İlerleyen videolarda daha farklı konularla veya yazacağınız sorulara göre videolar çekmekle alakalı e, fikirlerim var. Bu tabi sizden gelen sorulara bağlı. Benim araştırma konularıma bağlı. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.